Sürdürülebilir Bitki Evim kanalından hepinize merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle Areka ve Dağ Palmiyesi'ni konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Ayrıca sorularınızı yorumlar kısmında bırakabilirsiniz. Evet, Instagram hesabımdan sürekli bahsettiğim bir konu var. Areka ve Dağ Palmiyesi'ni birbirine karıştırmayın. Şimdi ben bunu neden söylüyorum? Aslında arasında uçurumlar yok. Aralarındaki en büyük fark ve en belirgin fark Areka'nın yapraklarının daha geniş ve daha kalın olması. Dağ palmiyesinin yapraklarının da daha ince ve daha cılız olması Areka'ya göre. Aralarındaki en belirgin özellik bu. Onun dışında büyüme oranları. Areka iki metreye kadar ulaşabildiği söyleniyor. Dağ palmiyesinin de bir buçuk metreye kadar e, uzayabildiği söyleniyor. Umarım öyledir. E, neden istemeyelim iki metreye kadar uzamış bir arekamız olmasını. Onun dışında bakımı konusunda birbirinden farklı diyebileceğim hiçbir özellik yok. İkisi de hem yaprakları hem toprakları nemi seven bitkiler ama e, yaprakların nemi sevmesi onları fısfıslamamız anlamına gelmiyor. Ben e, Areka ve Dağ palmiyesini fısfıslayarak nemlendirme tekniğini doğru bulmuyorum ve önermiyorum. Neden? Evet, yeşil yapraklı bitkilerde, büyük yapraklı bitkilerde fısfıslama yapıyoruz nem ihtiyacı olan bitkiler için. Ama yeşil ve büyük yapraklı bitkileri silebiliyoruz. Areka ve Dağ palmiyesini silemediğimiz için bu bitkilerin üzerinde belirli lekelenmeler oluştuğu zaman onları silmeye kalkmak yapraklarını kaybe-, yapraklarını kaybetmemize ve yapraklarına zarar vermemize neden olur. Bu yüzden ben fısfıslama önermiyorum. Bu lekelenmeler neden olur? Eğer fısfıslama suyuna temiz değil de musluk suyu koymuşsanız, biliyorsunuz ki musluk suyu kireçli bir su. Ya da e, sineklenmeyi önlem, önlemek için Arap sabunu kullanıyorsunuz fısfıslama <laughs> suyunu, onu da görüyorum. Bu da sebep olabilir. Ya da aspirin kullanıyorsunuz fısfıslama suyuna. E, bunlar lekelenmelere sebep olacağı için silmeniz gerekecektir. Bu lekelenmeler bitki yapraklarında belirli izler, yaralar, e, yara da demeyeyim ama belirli yanıklar oluşturabiliyor. E, onun dışında yapraklarda e, strese neden olabiliyor. Bu yüzden ben fısfıslama tavsiye etmiyorum. Yapraklardaki nemi sağlamak için bulunduğu ortama bir bardak su koymanız yeterli olacaktır nemini sağlamak için. Eğer Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi nemli bir iklimde yaşamıyorsanız, benim gibi Ankara'da yaşıyorsanız <laughs> sıfır nemli, bu gibi yöntemlerle siz de nemini sağlayabilirsiniz. Topraklardaki neme gelecek olursak, topraktaki nem şu. Parmağınızı toprağa dokundurduğunuz zaman o nemi siz parmağınızda hissedebiliyorsanız, elinize çamurumsu bir toprak gelmiyorsa ve toprak böyle toz gibi ufalanıyorsa toprağınız nemli demektir.
Peki nasıl sulamalısınız? Haftada iki kere yazın, haftada bir kere kışın suluyorsunuz. Suladığınız zaman da ben mesela şöyle suluyorum. E, haftada iki kere sulayacaksam atıyorum pazartesi ve perşembe günleri ise rutini. Bu şekilde sulamaya özen gösteriyorum. Çünkü çiçek, yani bitkiler de o rutine alışıyor ve sulama onlar için aslında daha faydalı hale geliyor. Ee, onun dışında atıyorum e, yarım litre saksınıza ve bitkinizin boyuna göre yarım litreyle suluyorsam hep yarım litreyle suluyorum. Ona özen gösteriyorum. Ee, bir de, bir diğer konuda böyle toprağın nemli olması demek toprağın çamur olması anlamına gelmiyor. Yani toprağın çamurlu, çamurlaşmış olması anlamına gelmiyor. Çok fazla sularsanız bu bitkinin köklerinin erimesine, çürümesine neden olacaktır. Ayrıca toprağın da kalitesizliğine, verimsizliğine neden olacaktır. Bu yüzden sulamalara biraz daha dikkat etmek gerekiyor yeşil yapraklı bitkiler için. Mutlaka delikli saksı kullanmanızı tavsiye ederim. Delikli saksı kullanamıyorsanız drenaj kullanıp altına lekat kullanmanızı tavsiye ederim. Yani kil bilyesi kullanmanızı tavsiye ederim. E, çünkü kil bilyesi suyu emip köklere suyu ve nemi daha yavaş ilettiği için biraz daha e, bitkinizin nemini kontrol edebileceğiniz anlamına gelir. E, aslında bu bitkiler için drenaj olarak ben lekat kullanıyorum. Yani kil bilyesi kullanıyorum. İkisinin de altında lekat var. E, çünkü ne kadar az sularsanız ya da ne kadar sıklıkla sularsanız sulayın o nemi kaybedebiliyor Ankara'da. Çünkü buranın havası gerçekten çok kuru. E, yapraklar için nem cihazı da kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz ki nem makinelerinin içine biz e, zaten şey koyabiliyoruz. E, sadece musluk, musluk suyu diyorum. Sadece temiz su koyabiliyoruz. Temiz su koyabildiğimiz için e, kireçlenme gibi e, problemler yaşamayacağınız için yapraklarda lekelenme olmayacaktır. Işı, ışığa gelecek olursak hiçbir bitki için direkt güneş ışığı zaten önermiyorum. Neden önermiyorum? Yapraklarında sararmalar ve kararmalar oluşacaktır. Onun dışında çiçekli bitkiler için de aynı şey geçerli. Solmasına neden olacaktır. E, hava alan bir yer, yani havayı alabileceği bir noktada olması lazım arekaların. Ama asla güneş, direkt güneş ışığı değil, filtrelenmiş güneş ışığı. Yani e, tülün arkasından aldığı güneş ışığı ona yeterli gelecektir. Bir diğer konu da kullandığınız, yani koyduğunuz konum da hiçbir yere değmemesi gerekiyor yapraklarınızın. Yani atıyorum kitaplığın yanına koydunuz, televizyonun yanına koydunuz. Bu yaprakların herhangi bir noktaya değmemesi, dokunmaması lazım. Çünkü dokunduğu zaman yaprak uçlarında e, kararmalar meydana geliyor. Yaprak uçları kuruyor. Areka hiçbir şeye dokunmaktan hoşlanmıyor ya da dağ palmiyesi. E, o yüzden böyle kendileri serbestçe büyüyebilecekleri bir noktaya koymanız yeterli olacaktır.
Onun dışında yapraklardaki sararmalar ve e, kuruluklar neden olur? Şimdi ben bu arekayı büyükken aldım, yani e, erişkinken aldım, erişkin boyda aldım. Geldiğinde de yaprakları sararmıştı. Ben dedim ki nem e, olmadığı için, nem kaybı yaşadığı için büyük ihtimalle dedim. E, bayağı nem de e, bıraktım, bayağı nemlendirdim. Hala da nemlendirmeye devam ediyorum. Ama sanırım bu yaprakları kaybettiğimiz için artık e, bir çaresi yok. Ama yeni yapraklarım çıkmaya başladı ve onlar oldukça sağlıklı. E, aynı zamanda şöyle göstereyim. Bu çürümüş bir kök. Şöyle, şöyle kurumuş. Bu geldiğinden beri böyle ve ben bunu kurtaramadım. Çoğaltma konusuna geçecek olursak, Areka ve dağ palmiyesini nasıl çoğaltabiliriz? Areka ve dağ palmiyesini kökten çoğaltabilirsiniz. Ama e, ben hiç denemedim açıkçası. Deneyip de başarılı olabilen de şu an için görmedim. E, bence bitkileri, ya bu bitkileri çoğaltmak yerine böyle toplu halde <laughs> yaşamalarını koruyabiliriz. E, onun dışında bir diğer konu, bitkilerin yapraklarının bu kısımlarını kesmeli miyiz? Soruyorsunuz bazen. E, evet, böyle kararan ve sararan noktaları kesebilirsiniz. Ben çoğunu kestim. Zaten şunlar onlar. İyice hani gitmiş, kurumuş yapraklar. Bu noktaları kesebilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi kısaca özet geçecek olursak, Areka ve dağ palmiyesi arasındaki farklar yaprakları ve büyüme oranları. Bakımları konusunda hiçbir farklılık yok. Toprakları mutlaka nemli olmalı. Nemli ama çamurlu asla değil. Toprak ne kullanabilirim derseniz ben genelde torfu perlitle karıştırıyorum. Perlitle karıştırdıktan sonra saksıya yerleştiriyorum. Hepsi bu. Drenaj olarak lekat kullanabilirsiniz. Oldukça faydalı olacaktır. Özellikle yani kökleri nem isteyen bütün bitkiler için tamamen lekat veya drenaj olarak lekat kullanmanızı tavsiye ederim. Ben yeşil yapraklı bitkilerde genelde ya lekata dikiyorum ya da drenaj olarak lekat kullanıyorum. E, hepsine lekat kullanmaya şu an için bütçem yetmiyor çünkü Türkiye'de o da pahalı <laughs> ne yazık ki. E, onun dışında yapraklara fısfıslama dediğim gibi tavsiye etmiyorum. Bu yaprakları kaybetmenize, yaprakları strese sokmanıza, bu nedenle de kararmalarına ve sararmalarına neden olabilir. Yani yaprakları kaybedebilirsiniz. E, bulunduğu ortamı bir bardak su nem için yeterli mutlaka olacaktır. Aşırı rüzgarda asla bırakmayın. Ee, özellikle dağ palmiyesi aşırı rüzgardan hoşlanmaz. Ee, ama areka biraz daha dış mekan bitkisi olarak da kullanılabildiği için e, çok fazla rüzgar olmadığı sürece hava alan bir noktada, hava sirkülasyonu olan bir noktada oldukça mutlu olacaktır. Onun dışında delikli saksı kullanıyoruz. Zaten bu her bitki için geçerli bence. Çünkü ne kadar sularsanız sulayın o toprağın Suyu atamadığında köklerin çürümesine sebep olacak. O yüzden bu aslında bitkiyi boğmak gibi bir şey. Mutlaka delikli saksı kullanın. E, aldığınız bitkinin e, hemen toprağını değiştiremiyorsanız bile en azından bir hafta sonra mutlaka toprağını değiştirin. Ama saksısını değiştirmeyin. Yani eğer küçük bir bitki ise, gelen bitki otuz santimse ve otuz santim saksıda geliyorsa iyice köklenmesini beklemek için toprağını değiştirin. Ama lütfen saksısını birden büyük bir boy saksıya geçirmeyin. Ee, bu dağ palmiyesini ben Trendyol'dan bir satıcıdan almıştım. Satıcıdan aşırı memnun kaldım. otuz santimdi bu dağ palmiyesi geldiğinde, şu an kırk kırk beş santim civarı. Ee, onun da linkini yorum, şey, açıklama kısmına bırakacağım. Ee, siz de belki almak istersiniz oradan diye. Oldukça da uygun bir fiyata almıştım üstelik. Oldukça sağlıklıydı. Bunun için önermiyorum. Ee, yani kişi de belirtmek istemiyorum. Satıcı da belirtmek istemiyorum aslında ama e, çok da sağlıklı bir bitki geldiğini söyleyemeyeceğim. Ee, bahsedeceklerim bu kadar. Sizin sorularınız olursa lütfen yorum kısmına bırakın, cevaplayayım. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.